Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Yanımda Gamze var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu arada e, bugün böyle savaşacağız filan, bir şeyler yapacağız. Karakter filan açmaya çalışacağız. Kupa kasacağız. Değil mi?
İnşallah bakalım.
<laughs>
Kazanırsak maçlarımızı.
Evet, bu arada ben e, şunu alacağım. E, nerede o? Durun. Açılsın.
Hmm.
Hı, bu karakteri verecek. E, bunu evet.
Az kalmış.
Bu çok az kaldı. Bunu aldıktan sonra da e, şuradan üçünden birisini verecek.
Evet.
Bunları beraber e, hangisi daha iyi deneyeceğiz, bakacağız bugün.
Evet.
Ondan sonra da alacağız. E, sonra deneyemediğim için şimdi bir, bence denemeye başlayalım o sıra.
Tamam.
Sen bekle, sen de seslikti.
Ben bekliyorum.
Sesleyecek, seslendireceksin herhalde sen de. Şimdi ilk olarak bence bundan başlayalım. Deneyelim bunu bir.
Noel Baba gibi. <laughs> Ama bom yo bu şey.
Ne?
Kazı görevlisi falan mı? <laughs> Böyle kas takı takıyorlar ya, o yüzden.
Bu arada biz doksan elmas aldık.
Evet.
Evet. Onu <laughs> İlk defa aldık bu oyunda bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Hı hı.
Bu böyle bir şeymiş.
Bakayım. Ha, bombayı atıyor. Geç patlıyor ama ya.
O bizi öldürür bence.
Yani o patlayana kadar.
Şu bon büyük bir şey koydum bu sefer. Bir de bu var.
Tamam, etkili olabilir bomba ama ben yine de onda ona pek onay vermedim.
Tamam, bence tamam, bu o kadar güzel değilmiş. Ben de. Şimdi e, diğerine bakalım. Şu topçu herhalde bu değil.
Hı.
Bu topçu herhalde. Eğitim alanı diyorum. Bu arada e, ben bunu e, mesela nasıl alıştırma maçı yaptığında kendisi maç seçiyor hangi yer olacağını. O yüzden bir de farklı oluyor botlarla savaşacağımız için.
Ha. Bakayım bakayım nasıl?
Bu böyle. Dur bir dakika. Kendisi de olsun be.
Ha, başka yerlere bomba bırakıyor. Onlar geçerken patlıyor mu? Hmm.
Bu böyleymiş.
Fena değil. Bu da biraz geç oluyor. Anında etki etmiyor. Patlamasını bekliyorsun ama.
Evet.
Süper gücü şu ne? Şunu kullansana be. Bakayım ne yapacak süper gücü.
O kendisi gidiyor.
Hmm.
Ben bunlara bakmıştım. Bunu e, o kadar göstermeyeceğim. E, zaten benim favori karakterim şu ya. Şimdi şu. En sonda kalan bu.
Hmm. Bakalım. Neler yapıyor?
Tamam.
Hayır, bu değil.
Ha dur bir dakika.
Heh.
Evet. Şimdi bunu deneyelim. Ben burada bu favorim. Sanırım bunu alacağım ben arkadaşlar.
Bakalım.
Evet. Eğitim alanı dedik.
Hmm, işte böyle etkili olsun istiyorum ben de hemen. Wow.
Bak bu da.
Hmm, süper gücü. Süper. Süper gücü süper arkadaşlar.
Ben bunu çok <laughs> süper gücü süper.
<laughs>
Tamam, ben bunu çok sevdim. Aha, Gamze'miz. Gamze hoş. Şimdi o karakteri aç açmaya çalışacağız beraber. Evet. Şimdi
Şimdi oyunu başlayalım mı?
dört yüz otuz biriktirmemiz gerekiyor bunda da. Bu karakteri açmak için şunu açabileceğiz bugün ama bunu açamayacağız bugün.
Tamam.
Ondan sonrasında artık.
En azından neye alacağımıza karar verdik şimdi de.
Hı hı. Evet Gamze.
Dur. Evet.
Girdin mi?
Dur, hazırım demedim. Oyundayım şu anda.
Hı, tamam. Dur ben de demedim. Niye onlara bakıyorum? Gamze'yi bekliyoruz arkadaşlar. Hadi sıkılıyoruz bak. Ben hazırımı veriyorum. Bu arada temizliğe gir- girelim mi yoksa şey mi?
Temizlik.
Tamam. <laughs> Hemen de temizlik. Başka yok. Hazırımı verdim ben.
Tamam.
Dın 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 dın.
Ay, şunu bekle. Aktif olmuyor.
Evet, Gamze şu an telefonun önünde için bayağı kasıyor Gamze'de. Bu oyun bayağı şey çünkü.
Evet. Tamam, hazırım. Go. Gidelim.
Tamam. Evet, bekliyoruz.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Biz de bekliyoruz burada.
Bakalım neydi o? Yıldız oyuncu mu?
Ne?
Yıldız oyuncu ben olacağım yine.
Nereden biliyorum? Belki ben olacağım.
Şimdi çok hava atarım, bu sefer de olamam falan. <laughs>
Bak hava atmaya şimdiden başladı Gamze.
Olsun, ben şimdiden havamı atayım. Bakayım yukarıdakilere. Oo, fena değiller ama.
Hmm.
Evet, hadi temizliğe başlayalım Miroş.
Hı hı.
Oho, başladılar bile. Kar atıyorlar. Oo, bunlar çok güçlü Miro.
Dur. Sende Frankenstein var.
Ya o.
Sende de şey var. Ondan var.
Hayır. Hadi maviler önde. Hadi hadi. Evet. Buna rağmen öndeyiz.
Öldüm.
Dur, gelemiyorum. Bu nereden ateş ediyor? Göremiyorum.
Hı?
Hı.
Benim karakterim...
Şu var ya, beni deli etti.
Hı.
Şu kızı. Ya şansa bak. Şu zombi kızı kadın var ya, onu öldüreceğim. Neydi? Adlarını unutuyorum ben ya.
Gamze tam adları bilmiyor.
Biliyorsunuz ama.
Bu, bu oyunun hile, hilelisi gelsin mi arkadaşlar?
Evet.
İstiyor musunuz? Bu oyunun hileli yükleyeceğiz ve bir sürü şeyler açacağız. Beraber savaşacağız falan. Bunu ister misiniz?
Hı, olabilir bak.
Bir şey diyeyim mi? Şu an canım o kadar az ki size söyleyeyim.
Ya ben daha vuramadan ölüyorum ya. Nasıl Frank'sin sen ya?
Ben şu an bunu öldürmeye çalışıyorum.
Ben yıldız oyuncu değilim şu anda.
<laughs> Nereden biliyorsun?
Hatta berbat, berbat oyuncuyum şu anda.
Şu an ben olma şansım bir iki tane.
O kadar çok öldüm ki.
Dört puan kalmış kazanmamıza. Gamze hepsi şurada şurada. Şu taraflarda. Bu taraflarda.
Hayır, ölüyorum hemen ya. Tamam. Geliyorum.
Aha. Tam kazanacağız, aldık.
Ya kazan, o maç bitti zaten. Oyunu aldık ama yıldız oyuncu olduğumu sanmıyorum.
Aldık. Hiç kırmızı takımda olduğumu hatırlamıyorum. Aa sensin.
Hayır, yıldız oyuncu değilim ben. Yıldız oyuncu başka biri.
Ha.
Cole. Hmm.
Neyse. Tamam. Hiç çıkma bu sefer. Çıkmıyoruz, tekrar oyna diyoruz.
Tamam.
Hı.
O zaman aynı kişilerle mi oynuyoruz tekrar? Her defasında değişiyor değil mi?
Gelenlerle. Hı hı. Değişiyor. Bu arada e, bana arkadaşlık atmak isteyenler için de e, adımı, aman kodunu falan göstereceğim. Ben. Bir de bizim neydi? Kul- kulüp müydü?
Kulüp.
<laughs> Kulüp de herhalde.
Tak. Evet, kulüp kulüp. Hı hı.
Kulübümüz var. Onu onu da göstereceğim katılmak için. <clears throat> Hadi ya, iki saat bekletiyor böyle de.
Hadi ama.
Hı, evet. Hiç kırmızı takıma düştün mü Gamze?
Hayır.
Hep mavi ya.
Bakayım. Hmm. Wow.
Wow. <laughs>
Neyse, wow'lar yine.
Yok, alacağız alacağız bir şey yok. Gamze bak ne yap biliyor musun? Çok komik oluyor.
Bir saniye. Heh. Maç başladı.
Buna bas. Ay. <laughs>
Ah, ölmeden şuraya giremedim ya.
Aa, gidiyorum.
Geliyorum bir saniye. Neredesin? Şunu öldürelim.
Şu böyle e, mesaj gibi bir şey var ya. Yanda.
Hı hı.
Ona bas, sonra orada kendi karakterini görüyorsun. Ona bas, çok komik ses çıkıyor. Aman kendi karakterinin sesi çıkıyor.
Şu an ona bakmak istemiyorum. Şu an şunlara yardım etmek istiyorum. Ya.
Ne?
Öldüm. Kırmızılar önde, çabuk.
Hayır, önde değiliz. Şu an ikimiz de aynıyız takımlarla.
Hayır, kırmızılar önde.
Aa, şimdi bak hep kendi... Bak sekiz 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 şu an. Şu an o Gamze'deki karakter bende olacaktı.
Hı hı.
Aha biz öndeyiz şu an. Seni öldüren nerede o?
Öldürüyorlar beni, sürekli sinir oluyorum.
Şurada.
Nerede bu kırmızılar?
Hı.
Bak kaçıyor, görüyor musun?
Bak şu seni öldüreni öldürdüm.
Vurmayın diye nasıl kaçıyor ya? Kaçma. Savaşalım.
Ah.
Hı. Öndeyiz önde. Bir şey yok.
Olsun. Öndeyiz ama tam böyle öldüreceğim.
Geçebilirler.
Gücüm bitiyor ya, deli oluyorum. Çekil şuradan.
Gamze beni niye ittiriyorsun Allah aşkına?
Hayır sana demedim ya.
İttirdin az önce bana.
Aa pardon. Şuna gıcık oldum. Şu oklu var ya.
Tam kazanacağız, aldık biz.
Ne olsun, onu öldüreceğim. Yine de ay öldüm ya.
Gamze onlara puan geçiyor öldükçe. Hayır. <laughs> Ben öldürdüm sonda.
Maç bitti.
Ben öldürdüm ve şey olduk.
Güzel.
Kim? Sensin. Değil mi?
Hayır. Yıldız oyuncu ben değilim.
Ama tamam, bence bu sefer bir bakalım kazanmış mıyız bir şeyler. Bir ona bakalım beraber.
Tamam, artı sekiz puan kazandık sadece şu anda.
Çıkış diyelim bu sefer bence.
Ne seçeceğiz?
Aha.
Hmm. Bak sen.
Hmm.
Süper Ender. Bakayım.
Hmm.
Ya.
Neyse.
Ben hep <laughs> her defasında farklı bir şey bekliyorum. Hep aynı çıkıyor. Ben de çıktı şu anda. Evet, tıklıyoruz. Destansı. Evet, bu ne?
Hı hı. Hmm. O kadar güzel değil.
Ne işe yaradığını bilsem.
<laughs> Karakter hani böyle mesaj yerindeki kendi karakter falan işte.
Temizlik, temizlik mi oynuyoruz? Temizlik oynayalım.
Yok ya.
Ben temizlikte geçerim ama peki ne oynayalım?
<laughs> Temizlik oynamaktan şey oldum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne, ne oldu?
Hmm, elmas kapmaca oynayalım mı bu sefer? Ya da bu olsun.
Tekrar arkadaşlar şöyle merhaba, merhaba, merhaba diyelim.
Ama bunda doğmak yok. Bunda doğmak olmadığı için Gamze de hep öldüğü için savaş topu oynayalım.
Sağ ol ya gömdüğün için. <laughs>
<laughs> Çünkü e, bir daha e, doğulmuyor onda.
Tamam anladım.
Ya da bence bir çift hesaplaşma oynayalım ya. Oyunumuzun şeyini.
Tamam, bir tane oynayalım.
Bir tane niye Allah Allah.
Bir tane senin için oynayacağım.
<laughs>
Tamam. Başlıyor muyuz?
Ben bu karakterle mi oynasam?
Hazırım de ya. Başla hadi ya.
Dur ya.
Hadi ya. Tamam, bununla oyna. Evet evet. Kırmızı. Wow. Yes yes.
Almayacağım.
No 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 no.
yirmi dokuz elmasın boşuna buna vermek gerek yok.
Ya gerek yok, evet. Sadece rengi mi değişiyor? Gücünde bir değişiklik falan oluyor muydu? Sadece renk için mi?
Evet.
Aa. Hadi bir hazırım da artık ya.
Dedim. Hadi hadi ya ben. <laughs>
Bakıyorum.
Bakıyor.
Yasak mı?
Yasak. Yasak.
Başlıyoruz hadi. Dedededim. Biraz daha açsana sesini. Ben hiçbir şey duymuyorum. Duymayınca heyecanlanamıyorum.
Duymayınca bizim sesimiz gelmiyor.
<coughs> Bağırarak konuş. Ses bir iki.
Sesli bir iki.
Beni takip et Mira. Şurada şey var. Kıracağız gel.
Ben kırayım, sen bana bak.
Ney? Tam sesini biraz daha açtım. Sesli konuşacağız.
Tamam.
Unutma.
Tamam. Bağırıyorum burada. Burada çok işgalciler var.
Bağırma.
Mira arkamda.
Arkanda. Gamze ölme. Gamze.
Tamam.
Gamze.
Nereye saklanayım?
Ya.
Au.
Gamze ona girilir mi?
Hadi ben öldüm. Sen neredesin?
Ben de ölmüştüm. Ona girilir mi?
Eksi dört. Sen niye eksi iki alıyorsun? Ben eksi dört alıyorum. Game over. Sağ ol ya.
Tekrar oyna. Bir şey diyeyim mi?
Tamam, tekrar girelim.
Ey, bak dur bak.
Hı.
Bak senden güçlü karakterlere girme tek başına.
<laughs>
Onun kankası geliyor oradan pıtı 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 sonra giriyor.
Ondan sonra ölüyorum.
<laughs>
Benim kankam nerede? Sen neredeydin?
Ben öldüm.
Niye hemen ölüyorsun?
<laughs> Beni bana koru beni korumadın.
Az yardım et. O zaman de ki bana kaç de.
<laughs>
Ben kaçana kadar bana saldırıyorlar ama ya. Bak karşı rakibe bak. Oo.
Şimdi kavga ediyoruz. <laughs>
Ha, doğduğumuz yere bak.
Şöyle yapsana çok güzel değil mi?
Hı?
Buna bas. Buradan kendi karakterini şey yap. <laughs>
Yapıyorum, bir şey olmuyor.
Şu an izin vermiyor sana.
Sağ ol. Ay boşuna yumruk attım.
Bende de izin vermiyor. Dur burada burada.
Mira şurada birileri var. Şu kırmızı senden güçlü mü? Değil işte.
Gamze öldüm.
Ya niye ölüyorsun? Mira çabuk gel.
Gamze. Ya on saniye var daha.
Gücümü doldurmam lazım.
Saklan diyorum, saklan.
Tamam. Ay.
Ya bomba atıyor diyorum Gamze.
Saklanamıyorum. Gücüm dolamıyor. Ya hala bomba atıyor. Müsaade etmiyor ki. Öleceğim.
Gamze ölüyorum. Gel.
Dur, nerede olduğunu bilmiyorum. Yanımda doğar mısın? On, hemen öldün mü? Daha yeni gelmiştin.
<laughs> Gamze şu ikisini alsana.
Mira ya, hangi birini öldüreyim ben şimdi bunları? Al, öldüm. İki dakikada iki vuruşta geberdim ya.
<laughs> Yok bu sefer e, üçüncüyüz, o yüzden artı aldık.
Aha, artı bir. Sen niye artı üç? Sana, senin neyse iki kere öldün ya.
Ben ben <laughs> ben daha çok savaştım.
Hayır, ben bunu oynamayacağım. Şey oynayacağım. Temizliği oynayacağım.
Ya niye ev temizlik? Savaş topu oynayalım.
Tamam, savaş topu oynayalım. Topu alırım. Savaş topuna geçer misin lütfen?
Bakayım mı? Dur görevlerime bakayım ona göre. Burada Gamze ile kavga etme.
Görevlere bakılıyor. Kaç saatte bakıyorsun görevine? Tamam anladım, hadi kapa. <laughs>
Tamam.
Tamam, ne yapman lazımmış?
Tamam. Şu beş savaş kazanacağız.
Tamam. Tamam, ben kazanırım sana ama şey temizliğe girersen beş savaş kazanırım.
Hangi?
<laughs> Hadi bir kere top oynayalım.
Dur şunu almam lazım.
Hı, iki dakikada bitti.
Baylar baylar. <laughs> Baylar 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 der gibi oluyor.
<laughs>
<coughs>
Savaş topuna girdim.
Tamam.
Ha ha ha.
Sen niye üzüm böyle?
Ha ha ha.
<laughs>
Bir daha yapsana onu.
Yapamam. Şu an gitti karakter. Ben mi yapıyorum?
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Gamze şimdi bak şimdi şöyle. Ana köpüş var. <gasps> Köpüş.
Aha, dırın dırın.
Bak. Aa burada ne?
Mira! Ay bunlar niye önde başladılar?
Gamze ne bileyim mi? <laughs>
Ama olmaz ki öyle.
Aha atıyorlar. Aha.
Yani ben ölmüşüm bile. O topu buraya atmana izin vermem. Gel.
Şu köpüşü öldürsene. Aa!
Şu topu biri alsın kırmızıda.
Kırmızıda kırmızıda.
Mira ben öldüm.
Ben de öldüm herhalde.
Ya herkes öldü. Tek kişi kaldın. Kız tek başına kaldı ya.
Gel şu kızı koru, şu kızı koru.
Korumaya ya, o kadar yavaş gidiyor ki.
Ya kız ne yapsın?
Hii. Aa! Attı. Bu, tebrik ediyorum.
Bak şuna gıcık oldum zaten.
Ya öldüm mü ya?
Gamze aynı anda ölüyoruz.
Niye ikimiz beraber ölüyoruz? Bari kız tek başına savaşıyor ya.
Şu Kıvanç. Şu Kıvancı al.
Dur. Şu topu alın.
Bizimki bizim şey aldı.
Tamam, onu korumaya devam et.
Koru, kendim koruyamam. Benim canım zaten azıcık bir şey.
Hadi.
Kız atacak.
Hadi. Heh, evet, aferin.
Attı.
Harikasın.
Ben atmadım ki.
Tamam ya, kız için diyorum.
<laughs>
<laughs> Heh ya. Bütün puanlarım gitmişti. Tekrar tekrar.
Tamam.
Bu sefer o kız olmayacak ama. Ya o bizim kız var işte.
Ama sen de olamadın. Sen de versene tekrarı.
Tekrar pardon, tamam. <laughs>
Bak yedi saniye vardı, yoksa ben kendim gidiyordum.
Evet. Hadi topa saldır.
Hı?
Topu alıyorum. Topu alanı koru.
Allah Allah, ben alırsam beni kim koruyacak?
Koş. Kız aldı topu.
Ben aldım onu.
O sen miydin?
Anne öldü. <gasps> Attılar attılar. Anne hadi. on yedi atacaklar atacaklar. Allah hemen.
Şunu dövüyordum ya.
Kalemizin önünde, kalemizin önünde.
Ya şu an canım yok. Bir vursalar geberiyorum. Vurdu zaten, öldüm ya.
Tamam ben top top topu aldım ama ben ya öf, ne biçim karakter benden aldı. Anne atıyorlar.
Dur, doğuyorum.
Attı.
Atamaz. Ya. Şansa bak ya. Tam da yeni doğmuştum, gebertiyordum.
Ne biçim karakter ya? Şu karakter Gamze'de de var.
Ya gidiyor top. Ben neredeyim ya? Allah'ım ya. Ne ara öldüm ya. Bir de bir saatte doğuyorum.
Ben bir yanlışlıkla başka bir şey yapıyorum şu an.
Vallahi kalede bekliyorum. Bu tarafa geleni döverim.
Aa!
Hadi.
Geliyor.
Kırmızı bir.
Geliyor birisi. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa top. Kap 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 kaç.
Birisi bana yardım etsin. Tekim.
Ya bir tane canım kaldı, o yüzden bir şey yapamıyorum.
Gamze yardım et. Ya topu kaçırdım.
Şu an canım yok. Yardım etsem ya edemem.
Ya aldım mı? Aldılar. Gamze.
Ya ta oradan nasıl gol atabiliyorsun ya? Aldılar maçı.
Eksiye düştük Gamze. Eksi iki.
Temizliğe girebilir miyiz lütfen? Moralim sinirleniyor burada böyle oynayınca.
Moralim sinirleniyor.
<laughs> Moralim sinirleniyor. Yenilince. Temizliğe geçer misin lütfen? Ben temizlikte çok iyiyim. Her yeri siler.
<laughs>
<laughs> Her yeri siler süpürürüm. Çok pis temizlik yapasım var. <laughs> Şimdi parlatacağım her yeri.
Gerçekten öyle. Ay, tamam.
Tertemiz olacak. <laughs> Süpüreceğim şimdi hepsini.
Süpürdü. Hmm. İçine çok şu.
Yok, çekmiyorum.
<laughs>
Temizliyorum. Pat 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 vura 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 temizliyorum.
Hmm.
Evet, karşı tarafa bakıyoruz. Wow diyoruz. Bizim takıma bakıyoruz.
Hmm. Ama bizim takım...
İyi diyoruz.
Hayır. Bizim takımda öyle birisi var ki.
Hmm.
Öyle birisi ama. Oo, Gamze hoş. Gamze ilk puan aldın.
Bu puanı aldığım gibi de öldüm.
Ay öndeler. Ben öldüm diye öndeyiz. Nasıl oluyor ya? Allah.
Ya of. Kırmızı yine önüme geçti. Hadi yapma ya. Şu taraftan geleceğim.
Allah.
Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Öndeyiz.
Güzel.
Ben öldürdüm şu an bir kişini. Ama iki yüz kırk canım var. <laughs> Öldüm.
Hadi. Gel buraya. Ya bir de kaçıyorlar.
Ne?
Ben deli oluyorum kaçtıklarında ya. Ya of, daha yeni girmiştim. Ne çabuk öldüm. Kim öldürdü beni?
Ben
Berabereyiz ya. Şansa bak. Şu ne?
dört puan kaldı hadi.
Hadi gücüm dol. Öldüm yine. Kahretsin. Ya yapmayın.
Hayır.
Ya kırmızılar önde.
Ölmeyin.
Hadi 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 hadi. Ya şansa bak ya.
Hani her yeri silmiştik.
Temizleyemedim.
Eksi iki.
Ya. <laughs> O niye kendi kafasına vuruyor? Yazık. Vurma vurma.
Gamze.
Sen niye eksi iki, ben eksi dört? Benim suçum ne?
<laughs> Demek ki ben. Ben de.
Hazırım. Ben bir daha giriyorum. Hazırım.
Hayır. Bence hesaplaşmaya yine oynayalım. Hadi hadi hadi.
Tamam, son olarak hesaplaşmayı oynayalım.
Ne? Son olarak?
Sonra tekrar oynarız.
E, bence bu sefer şeyi açalım. E, şu dediğim şeyi. Bu karakteri açalım. Bir, birazcık kalmış. Şunu dolduralım beraber.
Ha.
Öyle.
Şu an kaçta?
Ha?
Ha, dokuz yüz elli mi olması lazım?
E, bakayım bir. Hı, dur.
Kaç olacak?
Hı. Şuraya gelelim mi? Hı. Beş savaş kazan vardı ya.
Hı hı.
Nerede o?
Kaç oldu şimdi? <laughs> Hiç savaş kazanamadık. <coughs> Bunu biraz ses versene.
Hmm.
Şunun sesini biraz aç.
Niye?
Evet.
Hı. Evet. Hmm. Sadece bir tane kazanabilmişiz. Dört tane daha kazanmamız gerek.
Ya of. Hadi.
Tamam.
Hangisini oynuyoruz? Hesaplaşma mı?
Hı hı.
Peki. Hesaplaşalım biraz seninle.
Hadi bakalım.
Ama başkalarıyla hesaplaşacağız.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Bakıyorum. İyi, güzel.
Hmm.
Baylar baylar baylar.
Bak.
<laughs> Hmm.
Gamze öyle arada yap ya. Ne güzel yapıyorsun.
Aha, topla şunları Mina.
Sen buradayım, arkandayım.
Neredesin?
Gamze geliyor.
Gelmiyor.
Kızgın bak.
Aa! Gamze orada ne yapıyorsun?
Sen neredesin? Ama arkanda kalıyorsun ya.
Buradayım.
O yüzden sevmiyorum.
Öldü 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 öldü.
Dur. Şunu bir öldürebilir miyim Mira? Heh. Mira.
Ha, buradayım.
Bana gel. Şu ayıyı öldüreceğim.
Aa.
Canım azdı ya. Hadi Mira. Of.
Ha. Kazandık.
Kazandık mı? Güzel. Artı dokuz. Yes. Harikayız.
İki oyuncu da etkinlikteyken yirmi beş güç. Tamam. Ha.
Tekrar oyna diyorum.
Tamam.
En azından biraz oyun alalım.
Dın dın dın.
Madem beş tane oyun aldık. Daha bir tane almışız ya.
İki tane yaptık. Hadi birazcık daha. Üç tane daha falan yapalım.
Bura niye burada çok bekliyor? Ekstra bir de öbür taraf bekliyor.
İt hadi.
Bakayım karşı takıma.
Hmm. Yok, şu top, top falan. Birkaç kişi daha var.
Mira benden uzakta niye? Dur bir ya.
Bak şu kutuları alıyorum ya. Kutu alıyorum.
Hayır beni bırakma.
Şu kutuyu patlatsam bir de.
Ay.
Gamze az önce yaptığın sesi çıkart. Dın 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 dın. O değil be. Geldi geldi, boş ver.
Uçuyor ya. Öldürdük.
<laughs> Öldürdük ama ben. Gamze alsana şunu.
Ya dur bir tekrar geldi. Öldüm ben öldüm ya. Of.
Eksi bir.
Eksi üç.
<laughs>
Nasıl bir adalet? <laughs>
Aa tamam tamam. Yaptık.
Ne yaptık?
Başka bir şey yaptım. <laughs> Bak aldı. Bakayım, umarım onu açarsın bu arada.
Ha.
Onu açmayabilir. Aa, bir şey diyeyim mi?
Of, para verdi bana.
Ben açamadım onu. Neyse.
Ya.
Elmas verdi onun yerine. O da güzel.
Hmm.
Elmas verdi. yüz elmasım var şu an.
Ha, o da güzel.
Bunu toplamam lazım ama bu o gelene kadar bayağı olacak. Ee, artık onu başka zaman açacağız. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma aslında şunu açayım mı? Ama altı elmasım gidecek. Ama zaten yaparız ya, ama boşuna altı elmas gitmesin.
Bence de yani azıcık bir şey kalmış.
Yaparım.
O elmasların sonra çok istediğimiz bir şey alalım bence.
<laughs>
Daha çok güzel olur.
Biriktireceğim. Başka bir şey alacağım.
Aha.
Evet o zaman neyse konumuza dönelim.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sayfamızı beğenip abone olun lütfen.
Kanalımıza, kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimler açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.